Sayın Cumhurbaşkanımız 15 Ocak 2023 tarihinde yerli ve milli yüksek çözünürlüklü gözlem uydumuz olan İMECE'nin uzaya fırlatılacağını ilan etti. Kendi yerli ve milli gözlem uydunuzu üretmek bir kabiliyet. Ama bu yerli ve milli uyduyu fırlatılacak alana taşımak da aslında başka bir teknoloji ve kabiliyet gerektiriyor. Daha önce biz uydularımızı yabancı şirketlerin ürettiği taşıma kabinlerinde ya da konteynerlarda fırlatma bölgelerine göndermiştik. Ama İMECE uydusunun uzaya fırlatılacak alana taşınmasıyla ilgili yerli ve milli kabiliyetlerimiz neler olabilir? Hangi firmalarla çalışırsak bu kabiliyeti de ülkemize kazandırabiliriz diye bir çalışma yaptık. Ve neticesinde Nurus firmasına, Renan Bey'e ulaştık.
Ben hep sordukları zaman mesleğiniz ne diye soruyorlar. Marangozum diyorum, biliyorsunuz bakalım. Beni tanıdınız.
Ama öylesin gerçekten marangoz.
Evet, marangozum.
TÜBİTAK Uzay, Nurus'la işbirliği içerisinde işte arkamızda gördüğünüz yerli ve milli gözlem uydumuz İMECE'yi taşıyacak olan kabini üretti. Uydunun USET'ten alınıp bu kabine yerleştirilip daha sonra uzaya taşıyacak rokete yerleştirilmesini sağlayacak bu aleti de üretti. Biliyorsunuz uyduların çok özel şartlarda uzaya fırlatılmadan önce saklanması gerekiyor. Bütün üretim faaliyetleri temiz odada gerçekleşiyor. Dolayısıyla hem uyduyu her türlü etkenden koruyacak hem de temiz oda şartlarını sağlayacak şekilde kendi iklimlendirme sistemi olan ve her türlü darbeye, basınca karşı uyduyu koruyacak bu kabin ortaya çıkmış oldu. 14 ay gibi kısa bir sürede firmamız hem bu aparatı, bu makineyi üretti hem de arkamızda gördüğünüz taşıma kabinini üretti. Klasik olarak mobilya sektöründe düşündüğümüz bir firma kendi mühendisleriyle, kendi teknisyenleriyle, kendi tasarımıyla uydu taşıyabilecek yüksek teknolojili bir kabini üretmiş oldu. Bunun muadillerini iki katı fiyata ancak alabiliyorduk. Ama yerli ve milli ürettiğimiz için yarı fiyatına ülkemize kazandırmış olduk. Bu da tabii ki bizim açımızdan başka bir sevindirici husus.